Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, hatırlarsınız ya daha doğrusu daha üç dört saat önce çektiğim bir video, nasıl hatırlarsınız diyorum bilmiyorum. Ben o video az izlense bile, daha yeni atmış olmaz, olsam bile dayanamadım. Bu teklifi aldım. Sizler için tam olarak elli lira verdim. Ee, yaşıma göre para yatırmak biraz saçma fikir. Şunu da alsam aslında güzel olur ama almayacağım arkadaşlar. Aslında doksan liraydı, elli liraya düştü, o yüzden bir abonelik, bir abone alırım arkadaşlar. Bir like'ınızı alırım. Keşiş get çıkardım arkadaşlar beleşten. Bir de şurada gördüğünüz gibi iki tane şampiyon joker kart verdi. Çok güzel, karlı bir alışverişti. Yani istersem kullanırdım. Bugün sizlerle birlikte bunun şerefine güzel bir deste yapacağım. Aslında aklımdaydı ama unuttum arkadaşlar yapmayı. O yüzden gelin birlikte yapalım. Logbait'i siliyorum. Ve evet. Evet arkadaşlar, şimdi aklımdaki desteği yapacağım. Gerçi çıkamıyorum ki. Bir saniye bekler misiniz? Ya abi niye olmuyor? Bu video otuz like alır, alırsa arkadaşlar Pass Royale alacağım. O kadar diyorum yani artık. Evet arkadaşlar, golem destesi kuruyoruz. Ve bu desteğiyle iki üç savaş kazanmak istiyorum. İnşallah olursa tabii ki. Gerçekten güzel olacağını umuyorum. Golem ibne değildir arkadaşlar. İksir golemi ibnedir. Golem oyun. Golem bence yetenek ya. Çünkü eğer golem böyle iş yapmazsa mesela sıçıyorsun. Orada keşişi mi kullansam, altın şövalye mi kullansam diye çok şey oldum. Keşişi denemek için kullanacağım. Bir de buz ruhuyla iskelet almak istiyorum. Desteği biraz hafifletsin. Evet arkadaşlar, deste böyle oldu. Goblin kafesini çıkarıp bence e, şövalye almamız lazım. Çünkü güzel bir tank kartına ihtiyacımız var. Yani biz ne yapacağız? E, köprüden mega şövalye geliyor. Keşişimiz yok, şifacımız yok. Neyle duracağız? Tabii ki de şövalye. Daha fazla boş yapmadan beş dakika bekleyin. Ben iki dakikaya hemen. Bir saniye. Tamam, geldim arkadaşlar. Yeni, yeniden geldim. Ve golem destemizle oynama zamanı. Aslında arkadaşlar ben oyunda hayatta para yatırmazdım ama sizler için yatırdım. Sıfır para yatırmadan hesabımı kasmaya çalışıyordum normalde. Amacım da buydu. Ama YouTuber olmak bunu gerektirir. Şimdiden para yatırmaya başlayalım yani. Kusura bakmayın. Keşişi ilk defa kullanacağım. Ee, normal bir modda yani. Keşişi ilk defa kullanıyorum. Ne yaptığı çok iyi biliyorum aslında. Onun arkasına binici gelecek. Hiç umurumda değil. Nana bırak.
Evet, şu an çok rahatım. Çünkü adamda evrimli Valkür var. Oo. Sıkıntı. O yaşlı cadı çok sıkıntı. Aslında hiç sıkıntı değil. Yansıtabiliriz aslında. Buz ruhu atacağım biraz yavaşlat ananı. İlla keşişi kullandıracaklar bana. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi göstermeyeceğim ya. Hemen üstüne büyü atar. Özelliği boşuna kullanırız. Arkadan bir daha cadı attığımda kesin alev topu basacak. Bakın görün amına koyayım. Arkadan cadı bastığında arkadaşlar e, önüne keşiş basıp özelliği basacağım. Bakalım nasıl tepki verecek. Cadı bas. Güzel Valkür, tamam. Eğer keşişi böyle güzel kullanırsam gerçekten bir abone hak ediyorum ama. Hadi bakalım bas cadıyı artık. Bekliyorum aslanım benim. Arkadan artık cadıyı basabilir misin artık? Toplayıcı basacağım ya. Bas şu amına koyduğumun cadısını artık. Önüne diyorum. Bir saniye. Ah be. Neyse okları var. Cadıyı bas arkadan. Bir tane. Ben şifacı bassam onu önüne cadı basmaya odaklandırır mıyım? Odaklandırırım. Bas cadını. O cadıyı basacaksın oğlum. Lan o cadı gelecek lan. Neyse. Bas siktirsin amına koyayım ya. Bok yedik biz. Özelliği bombok bir yerde kullandım. Gitti amına koyayım oyun. Bütün oyun gitti. Bütün oyun gitti yani. İksir kalmadı. Keşişe kaldık mecbur. Hemen basacağım özelliği. Ana savunduk ya lan. Tamam abi, arkadan golem basacağım şimdi. Golem geliyor. Uy, evrimli Valkür'e bak ya. Köprüden değil direkt. Arkadan değil direkt köprüden basmayı tercih ediyorum. Evrimli megası yok ya oradan. Şövalye de basacağım arkaya. Keşiş dön. Keşiş. Hemen keşiş basıyorum. Arkasına direkt keşiş bastım. Uy çok güzel yansıtıyor ya, harika. Tamam. Öyle de yansıttı. Alev topunu yansıttıramadık ama. Çok güzel. Keşiş kuleyi aldı. Ve arkadaşlar ilk maçımızı kazanıyoruz. Ben niye spiker gibi konuşuyorum? Neyse arkadaşlar devam ediyoruz. Bir tane sandığımız var, hemen açalım. Maşallah oyun oyuna para yatıralım. Gitsin bize bir yıldızlık sandık versin. Neyse tamam devam ediyoruz.
Tabi oyun bulursa devam ediyoruz. Bul artık. Çok güzel. Amacım şu aslında, böyle adamın büyük büyüsünü görüp keşi öyle kullanmak. Tabi boşluk falan varsa sıçtık. Hmm. Alev topu mu var? Keş ananı avradım. Aa, sıçtı bu ki bu adam. Ben bu adama şeyi yedirteceğim. Keşişi yedirteceğim ben bu adama, eminim. Tamam, özelliğini de kullandı. Çok güzel. Daha fazla yakın menzilimiz olmadığı için toplayıcı dikeceğim. Ya, tamam, yakın menzilimi getirdim. Alev topu atar mı? Alev topu dönmemişti bu arada. Alev topu atacak kadar aciz değildi değil mi? İyi bari. Tamam şövalye. Fırın bas amına koyayım arkadan. Fırın bas. Bas. Lan bas fırını bas. Amına korum senin, bas şu fırını. Lan bas şu fırını amına koyduğumunun çocuğu. Ya şu fırını bas. Allah rızası için bas abicim şu fırını. Ya şu fırını bas amına koyduğum ve bas be. Ne orası? Şey diyeceğim olmayacak. İlla kullanacağız şu amına koyduğumun kartını. Ben bunun amına koyacağım en sonunda. Ya mis gibi keşiş fırsatı var. Adama keşiş yedirteceğiz amına koyduğumun çocuğu. Kullanmıyor şu amına koyduğumun. Üf, tamam ya, bana ne. Çok güzel be. Tamam, ona bir tomruklu kişi var. Siktir et amına koyayım onu. Onun yerine İskelet Kralı savunurum iki dakika. Şöyle. Yanımıza hiç mega şövalyeci adam gelmiyor. At şu alev topunu. Orospu çocuğu. At at. Ya amına koyayım bir kez de yedirteyim ama ya. Diğer taraftan geliyorum. Anasını. Yanına direkt keşiş. Özellik ölümsüz olsun. Nasıl yansıtmadı amına koyayım onu ya?
Klonlayalım bir de. Ananı avradını sikeyim Orospunun çocuğu. Bas şu tomruğu lan. Sikeceğim en sonunda seni ha. Golem basacağım artık. Yapacak bir şey yok. Artık golem geliyor. Geldi. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım. Hadi bakalım. Basalım üzerine. Uy, gördünüz mü? Yedirttim. Yedirttim abi, ne dedim ben size? Yedirteceğim dedim, sikeceğim dedim, gördünüz mü? <laughs> Ben tekrar yedireceğim. Doymadım. Tövbe estağfurullah. Allah'ım neler diyelim. Tam sarmaşık geldi. Keşiş. Bas bas bas. Şu amına koyduğumunu bas. Bir saniye, büyücü kendi kulesine vurur mu? Ah be. Vuruyor zannettim, biliyor musunuz? Alan hasarı ya. Nasıl ittirdi gördünüz mü? Güzel kart aslında. Yani cadıyı birazcık korumak istiyorum şövalyeyle. Tebrik ederim kanka seni. Keşişimden artık çok korkuyorum. Uy, altın şövalye. Artık keşişi yansıtsak bitecek maç. Bir saniye geç atsa dom almıştı, haberiniz olsun. Ben size diyeyim. Hemen keşiş bastım. Yanında bir kart daha geldi. Özellikle geldi ve binici bitiriyor. İşte bu. Son bir maç daha atacağım hemen arkadaşlar. İnşallah, Allah'ım inşallah bu maç iki dakikadan kısa sürer de biz hızlı bitiririz ya. Ben hızlı bitirmeye oynamak istiyorum. Direkt devam edelim abi. Başlar mısın canım? Direkt arkadan golem mi bassak? Toplayıcı basacağım. Abartma amına. Tamam, toplayıcı. Abartma. Amına koyayım. Orop. Tamam, adamın büyüsünü öğrenmedik. İlk önce adamın büyüsünü öğrenip keşiş basmak gerek aslında. Oy. Aslında bak ananı avradını. Kaç tane yansıtabileceğimiz kart var yani orada. Kendi kulemize vurur. Adamın kulesine vurur muyuz? Bir dakika.
Amına koyduğumun harbi vurduk amına koyayım ya. Adamın hiç mi farkında değil? Ya niye sen götü başı dağıttın amına koyayım ya? Al şifacı. Al, oldu mu istediğin ama? Kulemizi sikti piç. Amımıza koyuyorlar adam. Orospu siktiler adamı. Şu hasar için mi gerçekten bu hasar yedik yani? Tamam, kartopu varmış. Antisin diyorum. Yarrağı yedik amına koyayım. Nereye sen anti? Yiyelim onu. Bas iskelet ordusunu. İskelet ordusuna büyü atar diye sırf keşiş bastım ha. Yaşık bu gözler. Yansıt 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 yansıt. Ya ne dedim az önce? Farkı böyle kapatacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yavaştan bir golem basma isteği geliyor bana. Cellat orayı çok güzel kapattı. Evrim Cellat babaanneni selamlar. Şimdiden buradan. Şövalye arkasından destekleyelim abi. Ananı avradını sikeyim. Geri bas kardeş. Ahmet oha bas kardeş. Buraya bir keşiş. Çaktırmadan aslında bir yandan fake atmış olduk. Şimdi güzel bir keşiş şeyi yakalarsam. Tamam, güzel oldu bak. Aa! Tomruk. Lan tomruk yedir. Bayağı iyi abi. Daha dolar mı özelliği? Uy, cellat domaltıyor adamı. Şimdi bunu savunmak için ama senin olmayan beynine defansif mezarlık olsun. Ya büyülü okçu, nefret ettim be senden olsun. Keşiş basacağım. Bak şimdi keşiş, keşiş bizi nasıl kurtarıyor. İyi izleyin. Amımıza koyuyorlar adam. Burası bir şey atsana ya. Neyse arkadaşlar. Ya amına koydum, sen de bir sus. Görüşürüz. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.